Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere antika işi ajur yapımını anlatacağım, göstereceğim. Kumaşım etval linen. Şöyle. Kenar kıvırmayı da istediğiniz arzuya göre kendinizi belirleyebilirsiniz. Ben bugün 6 santimden işaretleyeceğim. 1 santim içeri giriyor ve 5 santim kalıyor. 5 santimde 2,5 üstte, 2,5 altta. Aşağı yukarı şu şekilde olacak. Bitmiş şekli bu şekilde olacak. Eğer 4 santim yaparsanız 2 santim kalır. 2 santim aşağıda kalır. Şu şekilde olur. O hep sizin arzunuza, isteğinize kalmış bir şey. Şöyle ben birazcık başlamıştım zaten yapmaya. Kumaşımızın tekini alalım. Şöyle uçan bir kalemimiz var. Bu ıslandı mı uçuyor, gidiyor. Ve bir cetvelimiz. 6 santim belirliyoruz. 6 santim işaretledim böyle hep. 6 santim. Köşeye geldim mi şu tarafın da 6 santimi 6 santim olacak ama bu ortadaki işaretlediğimizle karşı tarafınki birbirine gelmesi şart. Daha sonra ip çekeceğimiz için şu şekil devam edeyim. Zaten etamin kumaşı kareli bir kumaş. Cetvele de gerekmeyebilir. Arada bir kontrol ediyorum ben. Şöyle 6 santim işaretliyoruz. Şimdi sıramı karıştırdım. Zor. Şimdi dört kenarını da ben yaptım ve şu köşeleri şu şekilde belirledim. Dört tarafı da. Şimdi keseceğiz. İnce uçlu bir makasla, sivri bir makasla. Şöyle göstereyim. 4 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Gözüm karıştı. 1, 2, 3, 4. 4 tane. 1, 2, 3, Giriyoruz. 4 tane kesiyoruz. Ve buradan da 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şu şekil. Bunu her 4 köşede de yapacağız şimdi. Ben bir tarafını yaptım. Böyle komple masaya koydum ki biraz daha belli oluyor. Şu şekil ipleri çıkarttım. Şimdi şu tarafı yapacağım. Göstereceğim tekrar. Sivri makasımızı alıyoruz. Evet, şimdi antika işini göstermek istiyorum. 1 santim içine kıvırdım. Daha sonra bu ipi çektiğimiz yere kadar böyle ayarlıyorum. Yastık var altında. Bir yastık yardım alabilirsiniz. Daha kolay olur. Sonra iğneliyorum. Ya da iğneyle tutturuyorum. Şu şekil. Ve 8 tane iplik alıyorum ben. Çünkü benim etamimimin account'u çok küçük. 14 sanırım olması gerekiyor. Yani şu kutucuklardan ikişer tane ipliklerini topluyorum. Alttan giriyorum. 2 tane kutunun ipliklerini alıyorum. Yukarıdan çıkıyorum. Çekiyorum. Bir nevi iplikle bağlıyoruz. Yani dikiş ipliğimizle bu iplikleri bağlıyoruz ve alta tekrar girdim. Sol yukarıdan çıkıyorum. Tekrar yavaşça göstermeye çalışacağım. Şimdi iki kutu ipliklerini alıyorum. 8 tane yapıyor benim kumaşımla. Çıkıyorum. Bağlıyorum. Tekrar aşağı inip bu sefer yandan çıkıyorum.
Bu şekil sabır gerektiren bir iş, ince iş. Ben çok severim ince işi. Evet, antikamı köşeye kadar yaptım. Şöyle tekrar açayım. Şu şekil. Tam şu ipleri çektiğim yere kadar bırakıyorum. Yani oraya kadar yapıyorum. Bu tarafını 1 santim içeri kıvırdım. Oraya kadar düzgün bir şekilde ayarladım ve iğneliyorum. İğneledim tekrar. Şu şekilde. Şimdi buradan bu tarafı yapacağım birazcık. Ondan sonra köşeyi göstereceğim. Bu çektiğim iplikleri içine güzelce yerleştiriyorum ve güzel ince bir dikişle orayı normal elle terliyoruz. Yani dikiyoruz. Ütülemediğim için güzelce ayarlıyorum köşeyi. Şu şekil. Bir santim kesiyorum. Yani bırakarak bir santim kalacak şekilde. İçine kıvırarak hatta iğneleyebiliriz. Daha kolay olur.
Bir tane daha dikeyim. İçim rahat etmedi. Açık gibi duruyor. İçinden girip şu şekil. Bu şekil köşemizi oluşturduk.